Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomda tekli trabzan nasıl yapılır onu anlatacağım. Şöyle herhangi bir tığ ve herhangi bir ipim var. Kaç tane trabzan yapmak istiyorsak o kadar zincir çekmemiz gerekiyor ama ben sayılı yapmayacağım. Zaten bunu sadece anlatmak için çekiyorum. İpimi şöyle çevirdim, tığ geçirdim, başına doladım, çektim ve burada bir düğüm oldu. Şöyle de odaklayalım. Ben zincirlerimi birazcık geniş çekeceğim. Sizin videoda daha iyi görebilmeniz için aralıklarını sayısız bir şekilde birazcık çekiyorum. Bakın, başına doluyorum, çekiyorum, başına doluyorum, çekiyorum, başına doluyorum, çekiyorum. Yaptığımız tek şey bu. Şöyle birazcık yapalım. Bakalım şu kadar olmuş. Birazcık daha yapalım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi yaparken buradaki ilmek son çektiğimiz zincirin ilmeği. Bunu unutmayın. Başına doladım. 1, 2 oldu. Hemen ilk zincirin içine geçirdim. Başına doladım, çektim ve tığın üzerinde 1, 2, 3 tane oldu. Başına doladım. Üçünün de içinden çektim. Bir daha başına doladım. Bir sonrakine battım. Başına doladım, çektim. Üçünün de içinden çekiyorum. Evet, bakın az önce yaptığımız birinciydi. Şimdi yaptığımızda ikinci tekli trabzan. Bir daha başına doladım. Bir sonrakine battım. Başına doladım, çektim. 3 oldu. Başına doladım. Üçünün de içinden çektim. Bu da bir tekli trabzan. Bir sonraki başına doladım. Sıradaki zincire battım. Başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım. Üçünün içinden çektim. Bir sonraki, bakın değişmiyor. Tamamen bu şekilde gidiyor. Başına doladım. Sıradaki zincire battım. Başına doladım, çektim. 3 tane oldu. Bir daha başına doladım ve üçünü de çıkardım. Başına doladım. Sıradakine battım. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın. Kaç tane yapmışız? Şu baştaki zincir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapmışız. Sonuna kadar yapalım. Başına doladım.
Bakın sıradaki zincir zaten şurada kendini belli ediyor. Gevşememiş, hiç çekilmemiş durumda. En son yaptığımızda şöyle daha geniş durarak kendini gösteriyor. Aynı yere tekrar batma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten anlaşılabiliyor. Eminim kendiniz yaparken daha rahat görürsünüz. Başına doladım, çektim. 3 tane oldu. Bir daha doladım, üçünden çıkardım. Başına doladım, bir sonrakine battım. Başına doladım, çektim. 3 tane oldu. Bir daha başına doladım, üçünü çıkardım. Bir sonrakine battım, çektim, bir daha çektim. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım, üçünü çıkardım. Evet. Bir sonrakine battım, başına doladım, çektim. Bir daha başına doladım ve çekemedim. <laughs> Şöyle göstereyim. Evet, bir sonrakine, bir sonrakine, bir sonraki için başına doladım, battım, başına dolayıp çektim. Başına doladım, üçünden çıkardım. Bir sonraki, bir sonraki, bakın şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde. Başına doladım, battım, başına dolayıp çektim, başına doladım ve üçünün de içinden çıkardım. Yine aynısını yapıyorum. Başına doladım, sıradaki zincire battım, başına doladım, çektim. 3 tane oldu ve çıkardım. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki. Zaten bu da sonuncuydu. Ah, pardon, şurayı düzeltiyorum. Evet. Tekli trabzanımız bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı unutmayın. Videomla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar bölümünden iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.